Alo. Alo.
Ha selamünaleyküm.
Buyurun efendim. Alo. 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 Alo.
Ha selamünaleyküm.
Buyurun efendim.
Sağdan
Aleykümselam.
Ha selamünaleyküm.
Buyurun efendim.
Sağdan
Aleykümselam.
Ha selamünaleyküm. Sağdan
Aleykümselam.
Bu
Evet efendim.
Aydın Doğan.
S P K ile ilgili evet.
Aydın Doğan.
S
Aydın Doğan.
S P K ile ilgili evet.
Bu işin şimdi yakın takip alınması lazım.
Yani aynı şekilde
Şimdi ceza kurulu, ceza kurulu alınması lazım.
yani aynı şekilde
Ya uzatma yolunu seçecekler. Öyle bir durum da söz konusu. Konusu. Şimdi hani bir dosya konuşmuştuk ya. Bu, bu,
evet efendim. Evet efendim.
Bu alınması lazım.
Evet efendim.
Yani sen e, bu işi bir yakın takibi şey yaparsan e, salı günü, yani sen e, bu işi bir yakın, yani sen e, bu işi bir yakın takibi şey yaparsan e,
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Halde yirmi beş otuz kişi civarında bir yapıyla toplanıyor. Yani ceza dairelerinin
bizim bu son aldığımız, son çıkardığımız kanundan sonra bizim bu son aldığımız son
yani ceza dairelerinin yani ceza dairelerinin
bizim bu son aldığımız son çıkardığımız kanun sağlam
Buyurun efendim. Aleykümselam. Müsaitim Sayın Başbakan. Müsaitim Sayın Başbakan. otuz sekiz daire oldu toplam Yargıtay'da.
Biz onunla oynamış mıydık? Bir töreni vardı.
Şey var, hakim savcılar kura çektiler. Yani Yargıtay'da
Biz onunla oynamış mıydık? Bir töreni vardı.
şey var, hakim savcılar kura çektiler.
Biz onunla oynamış mıydık?
Yargıtay'da
Bir töreni vardı.
şey var, hakim savcılar kura çektiler.
Takip etti ona göre hmm, yani ihmale uğramasın, yazık olur.
Takip anlaşıldı.
Burada görünen şey onunla ilgili,
Zaten takipteyiz. Zaten takipteyiz.
görünen görünen şey ona göre hmm, yani ihmale uğramasın, yazık olur.
Zaten takipteyiz. Takip zaten takipteyiz.
Ya yısalı böyle bir şey.
Anlaşıldı.
Tamam.
Anlaşıldı.
Yısalı böyle bir şey. Tamam. Onu bir takip et ona.
Anlaşıldı Sayın Başbakanım. Zaten anlaşıldı.
Onu bir takip et, ona göre
Anlaşıldı Sayın Başbakanım. Zaten ince takip anlaşıldı Sayın Başbakanım.
onu bir takip et, ona göre Nurettin
Zaten ince takip Ya bunu isimlendiriyorsun.
Onların
İsimlendiriyorsun. İsimlendiriyorsun. İsimlendiriyorsun.
onların Nurettin
Anlaşıldı efendim. Gerekirse bilgileri arz ederiz efendim. Gerekirse bilgileri arz ederiz efendim.
Nurettin.
Anlaşıldı efendim. Gerekirse bilgileri arz ederiz efendim. Peki.